Herkese selam arkadaşlar. Bugün eski main'im Cyclops kahramanına oynayacağım. Ee, hasarı çok yüksek olan ama artık iflah olmaz bir serseri olan Cyclops oynanmıyor. Meta'dan düştü. Yaklaşık bir dört beş sezon oldu. Ee, artık eskisi gibi rağbet görmüyor. Hatta bakıyorum usta büyük usta liglerinde bile tercih edilmeyen bir kahraman haline dönüşmüş. Ama e, beni çok çok eski takip eden e, izleyicilerim bilir ki efsane bir Cyclops oynuyorduk. Şimdi e, bu build'im yine perperişan. Burada Cyclops diye bir şey ayarlamışlar ama e, bu build tabii bana ait değil ama hadi yine de oynayalım. E, Saber kostümüyle oynayacağız. Yalnız takımda çarp yok. Çarp alsam öleceğim sürekli. Hayırlısı olsun bakalım. Hayırlara vesile olsun bakalım. Dövmeseler bari. Ee, güzel. Bu arada Natalya'nın ilham alması çok daha iyi. Ee, infazdan iyidir yani. Keşke Granger e, almasaydı. Bu arada Cyclops beşim ha, ona göre. Yani ayıktırayım. Şş, gençler. Kendinize gelin. Netherlands beş. Ey yavrum ey be. Bir aralar ne oynardık. Evet arkadaşlar, sizler de videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın.
Welcome to Mobile Legends!
Şimdi e, küçük hafif bir orman, gerçi bunu çıksam da bir şey fark etmeyecek ama hadi alalım ya.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Çarpımız olmadığı için mecburuz.
All troops deployed!
Ee, buradan mana ayakkabısı çıkacağım. Çok mana gidecek. Onu bir söyleyeyim. Bir bu şeyime bakayım. Aa, aslında mana gitmezmiş. Eee... Bunun yerine bunu çıkabilirim. Ya da bekleme süresi botları da çıkabilirim ama bu biraz daha iyi. Şimdilik. <clears throat> Allah'tan yanımda Carmilla var. Carmilla ile combo yaparız diye umuyorum. Şuraya alalım çiçeğim. Vurdukça mana geri geliyor. Ee, bir miktar. O şeyden var. İntikam yok ya, bu biraz bizi zorlayacak ama toparlarız diye düşünüyorum. Şimdi ben çok eski build'imi yapacağım. Önceden kullanmış olduğum build ile oynamaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz ve o build'in hala geçerliliğini çok merak ediyorum. Aynen Akai kardeşim. Çok iyi, çok mantıklısın.
Şey geliyorum ben de.
Gel gel, sıkıntı yok.
Ölmeyeyim.
Ya ölmem ben.
Çektik mi?
Şuraya bir tane atayım şunu. Fisken var ya, şu an çok çok rahatım yani. Ama soldan Akai'yi saldırabilir.
O kadar da abartmasak mı arkadaşlar ya? Alt tarafı Gord'sun sen, kendine gel ya. Onu alın abi oradan. Ben base atacağım çünkü e, o ultiyi yedim diye felç geçirdim. Geliyorum hemen. Abi A D C oynayalım. Evet, ilk itemimizi aldık. Normalde bunu çıkıyorum arkadaşlar ben. E, yüzde yirmi C D olduğu için, bekleme süresi de azalma olduğu için. Arkasından can çalma ve e, kutsal kristali yapıştırıp devam edeceğiz. Çünkü bizim A D C'yi teklememiz lazım. Gidelim. Ama onlar buraya geliyor galiba. Yok. Evet, Chu'yu çektiler.
First blood.
Evet. İnanılmaz bir A D C'miz var.
Neyse, bunu alacağız artık.
You have slain an enemy.
Aldım. Ya beni çekmesi daha iyi oldu da Chu biraz bilmiyor gibi sanki. Chu saçma oldu. Adam W açıkken beni içeri çekti ve kendi kendini öldürdü. Yani word oldu. Takas. Ufak ufak takaslar yaptık. Evet, mobilitesini çok kaybetmiş Cyclops hasar konusunda ama iş yaparız.
Turtle resurrecting soon.
Bakayım. Şurayı hemen hızlı hızlı alalım. Yalnız ikimizin hasarı çok sağlam oldu ha. Aldınız mı lan onu? Almayın lan onu. Kanka alttaki duruyorsa alttakine direkt biz alalım. Ah yok, durmuyor. Tamam gel. Ee, Turtle olma olasılığı çok yüksek. Şu an değil ama Franco da burada olduğuna göre bir yerlerde illaki
Bak burada, bak bak bak.
Turtle düşünüyorlar.
Evet. Nata da burada olabilir. Evet, ulti açtı, güzel.
Abi Akai'ye saldırdım. Hasarım çok yüksek.
You have slain an enemy.
Tekledik. Güzel.
An enemy has been slain.
dört saniyede çok iyi.
Çok iyi Turtle. Turtle Turtle hiç kay- zaman kaybetmeden Turtle. Kim vurdu ona? Claude vurmuş. Kaçıyor zaten.
An enemy has been slain.
Öldü. Harika. Bu da öldü.
Double kill.
Şöyle.
Fatih çalma yavrum.
Ally has been slain.
Çalma evladım. Az vur oğlum.
An ally has slain the turtle.
Tamam. Good game. Abi hastayım şu Cyclops'un A D C'ler üzerindeki hasarına.
Peki. Teşekkürler. Beni kurtardığın için Ekai. Sen olmasan ne yapacağım?
<laughs> Base mi atıyorsun? Manadan dolayı base atıyorsun. Okey. Tamam, Turtle buff'ım var. Bir miktar idare eder beni. Abi tekrar keşke meta olsa da şu Cyclops. Deli gibi oynarım. Yani e, bir tık hasarı ve bir tık e, can çalmasını yükseltseler eskisi gibi yine çok tatlı olurdu. Şu an için öyle bir şey mümkün değil tabi. E, kahramanı unuttular. Fakat bunun için mail atacağım. E, önceden biliyorsunuz yani karşı konulamıyordu. Bayağı pentaya mentaya kadar gidiyordu, yolu vardı. Artık şu an sadece
Aynen.
iki tane vuruyor. Başka da vurduğu yok ve bekleme skill'leri seri dönmüyor. Eskisi gibi hissediliyor zaten o. Önceden sürekli biter bitmez basıyordun. Belki yine basabiliriz. Bakayım bir. Çıkacağım. Bu itlerde halledebiliriz. Tabi vurdukça basıyor bu arada.
You have slain an enemy.
İyi.
Bu arada e, eğer maç çok çok uzarsa Claude diyecek gibi damage check var bunda. Çünkü o kadar fazla vuruyor.
Hı. Çekici.
Şimdi Nata geliyor. Nata burada muhtemelen. Evet. <laughs>
Tabii.
Şimdi Mepek diye küfür eder.
Açık kalmış abi, kapatsana.
Mepek diye küfür ederse şaşırmayın. Çünkü alt lane'de gördüm. Orada yoğunlaştık. Adamın bu tarafa geleceğini biliyordum. Ee, direkt salladım. Küfür edebilir. Ama <laughs> görmüş olduğunuz gibi Mepek yok arkadaşlar. Sadece bir tahmindi.
The enemy has slain the turtle.
Ve tahminimiz iyi tuttu. Adam da neye uğradığını eminim ki şaşırmıştır. Aman aman nereye geldik? Daha demin evdeydik. Alın o al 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 Franco'yu al. Çekmesin içeri kimseyi.
Katmasın diye açtım da. Bizimkilerin demeci yetmiyor.
Direkt geri çıktım zaten.
Ben de çıkıyorum abi.
Bu arada Turtle ne ara orta kaldı ya.
Aldılar ya. Geliyorum ben bir saniye.
Mega kill!
Çok güzel.
Alttan nata itiyor.
Tamam, alttan da gitsin, ben de üstten gidiyorum.
Our turret has been destroyed.
Arkamıza takıldı yalnız bu bizim. Ve Claude da burada. Ee, Claude'un yedi hasar. Mavim çıktı. Ee, Blue'umu alıp geleceğim. Fight'a gerek yok.
Aga be.
Ne oldu? Bak fight'a gerek yok dedim.
An ally has been slain.
Fatih'i
Çektiler.
felç geçirttirdiler Fatih'e.
Our turret is under attack.
Şurası duruyorsa şunu alacağım.
Altı güzel farm.
Şimdi iki temi hallettim. Ee, rakipte seri can çalabilen kahraman olmadığı için Durans'ın kolyesini tercih etmeyeceğim. Önceden olsa tercih ediyordum. Ee, böyle sağlam can çalma A D C'leri olduğu zaman. Claude'un o kadar can çaldığı söylenemez.
Turtle resurrecting soon.
Yine tek yediler. Tek yediler, eksidiler.
Request back.
Alırsam bir turtle daha çok tatlı gelir benim için.
An ally has slain. Our turret has been destroyed.
A D C aldım. Mavileri duruyor mu?
Our turret is under attack. A turret.
Nerede lan bu?
Aş bu tarafa kaçtı, bu tarafa kaçtı. Burada bir yerde olması lazım. Ses buradan geldi ama yakalayamadım. Öldü bu arada bu.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Ey,
Buradalar.
geldim tuttum. Claude'a ult, ult, ultisi işlemiyor Claude'un. Cana bak lan!
Çıkamadım oradan. Aldık onu, süper.
Güzel.
Gel böyle. Aha. Lan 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 lan.
Killing spree.
Evet tut!
Psikopat. Ne yapıyorsun, dibimize kadar girmişsin, karakterin gözüküyor.
Your team destroyed a turret.
Vallahi iyi abi. Değişik adam ya. Şimdi ee, şu itemi şunu aldıktan sonra tekrar bir satayım. Ee, lan nereye vuruyorum? Geldim. Şu midi de artık düşürelim. Kardeş bak o ulti öyle atılmaz. Gözünü seveyim ya. Oo, öldüm.
An enemy has been slain. Shut down.
Abi Franco o yandan çok tatlı çekti. Evet, bunu da aldığımıza göre ee, Glowing var, parlayan asa, ardından da bir ee, büyü nüfuzu alacağım.
Selamun aleyküm.
Mega kill. Lord resurrecting enemy has
Aleyküm selam, yalnız videodayız çiçeğim.
initiate retreat.
Ne oldu mitte? Neler dönüyor?
Dodge.
Çok güzel. Yan nataları çok bad abi ya.
Map değil arkadaş.
Evet.
Movement. Give me magic.
Benim orada ölmem çok kötü oldu ya. Ee, çok üzdü beni bu. Benim bir mavi daha çıkartmam lazım. Abi o şu Claude'u tekleriz. Bak Claude bir kere ölmüş. Gelin bir kez daha öldürelim onu.
You never seen someone handsome with
Hadi be, Claude'u seçmiştim ama. Bu da öldü. Öldü bu. Öldü öldü. Hayatı kaydı onun.
Enemy.
Kankam e, Cyclops'un hasarı çok yüksek. Ben yine de bir uyarayım da. Yine de bir siz bilirsiniz. Nata bu arada ittiriyor, haberiniz olsun. E, Lord'u çıkarabiliriz hepsi yokken.
Our turret, Our turret has been destroyed.
Ama can bizimkilerin canı az.
Aynen.
Bizimkilerin canı az maalesef. Bu arada Nata'yı kesersin diye tahmin ediyorum.
Never seen someone
Pardon. Görünmez mi oldu? Nata çık oradan yavrum.
Destroyed a turret.
Bakayım. Tüh.
Request
Şansımı deneyeyim dedim.
Request backup.
Is an astronomer.
Şunu alacağız.
Where there's there is movement.
Alalım abi Lord'u.
Request backup.
Hani skill'lerim de artık seri dönmeye başladı. Çok çok rahat alırız bence. Adamlar gelene kadar hızlı çıkaralım. Nata burada.
An ally has
Güzel.
Tam Nata öldü.
been slain.
Bu da ölür.
You have slain an enemy.
Çok iyi.
Gord. Gordo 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 önünü kes, önünü kes, önünü kes. Burada burada burada.
Bekle. Minyonla gireceğim. Girdim.
Killing spree.
Çok güzel. Minyonları tuttu fakat öldü. Şuradan can yenileyeceğim. Abi hasarım var ya, dehşetül vahşet oldu şu an. Ee, son olarak da bunu aldığım zaman tanklar artık erime noktasına geçecek.
Team destroyed a turret.
Kardeş kime şaha kalkıyorsun? Vur işte artık kime.
Your team destroyed a turret.
Franco'ya dikkat. Ultimate yedi saniye.
Oha. Öldü bu arada o.
An enemy has been slain.
Kuleyi kesin de öleceğim.
Your team destroyed a turret.
İyi.
Your team destroyed a turret.
Abi verdiğim hasar çok fazla. Of.
Kill.
Hiç.
Kim var burada? C C mi? Şey mi? Board mu?
Maç.
Evet. Hepsi felç geçirdi. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Ee, eskisi kadar güçlü olmasa da yine Cyclops'u e, oynamayı başardık. Kahramana biraz hakim olunca tabii daha iyi şeyler çıkabiliyor. Ee, M V P'yi ben almışım. Gayet güzel. Takım da kötü değildi. Ee, çok iyi oynadı iki solo gelen. Ee, Chu ve Granger. Ayak uydurdular yani. altmış sekiz K kahraman hasarı vermişim. kırk K'da evet hasar yemişim. Ee, hemen hemen tanklar. Hasan senden çok hasar yemişim. Utan be. Utan be.
<laughs>
Puh. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.